Herkese merhaba. Bugün size ajurlu bir örnekle geldim. Bahar geliyor, yaz geliyor dedik, artık böyle ajurlu örneklere geçelim. Şöyle tiril tiril bluzlarımız olsun, hırkalarımız olsun. Ben bunu örneğimi çıkarırken Kartopu'nun lotus ipiyle çıkardım. Şişim de üç buçuk numara. Çok güzel bu ip ütüye de geliyor, buhara da geliyor. Ee, güzel şık bir örgüsü oluyor. Ben şimdi bu örneğin nasıl yapıldığını size göstereyim. Örgümün tersini de göstereyim şöyle. Yüzünü de göstereyim. Şimdi örneğimizi başlayalım. Şimdi başlayacağımız, göstereceğim ip normal bir bebe ipi kalınlığında. İlmeklerimi atayım. İkişer taneden atacağım. Birer tanesi sonda kenar ilmeklerim olacak. iki ve ikinin katları diyelim. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Bir tane daha koyayım. yirmi dört olsun. Evet. Bağladık. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burayı bir ters bir düz öreceğim. Burası örgümün arkası. Arkadan bir ters bir düz öreceğim ama örerken de şuradaki ilmeğim, bakın şu sondan ikinci ilmeğimin ön yüze ters çıkması gerekiyor. Örneğimi kurmam için ön yüze bu ilmeğimin ters çıkması gerekiyor. O yüzden ben bunu bir düz bir ters olarak başlayacağım. Bir düz bir ters başladığımda oradaki son ikinci ilmeğim ön yüze ters olarak çıkıyor. E çıkmıyorsa da küçük bir şey yaparız zaten. Ya ikisini bir alırız ya bir tane ilmek artırırız. Şimdi bir düz bir ters olarak, bir düz bir ters olarak bu sıramı örüyorum. Burası örgümün arkası. Arkaya gelen yer. Bir düz bir ters. Örgümün bu yüzünde hep örgü şeklim bir düz bir ters olacak. Artık Nisan ayına girdik. Nisan ayına girdik. Bu ayda baharlık şeyler olsun dedik. Yazlık, baharlık, ilk ajurlu örneğimizi gösteriyorum. Sıramın sonuna geliyorum.
Düz, ters, sonda iki ilmeğim kaldı. Bakın bu yüzden düz örüyorum. Ön yüze ters çıkacak. Ve bir ilmeğimi de son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Burası örgümün ön yüzü. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters. Üçüncü ilmeğim düz. Şimdi burada birinci ilmeğimi şöyle sıkıştırayım. E, ters ve düz ilmeklerimi ikisini aynı anda alıyorum. Bakın kesiyorum. İkisini aynı anda aldım. Bir tane artırdım. Tekrar ters ve düz ilmeklerimin ikisini aynı anda aldım. Bir artırdım. Burada önemli olan benim ters ilmeğimin ön tarafta, ben bu ıı, sağ elim tarafında olması. Tersi ve düzü birlikte aldım. Bir tane arttım. Tersi ve düzü birlikte alıyorum. Tekrar doluyorum. Ters ve düz birlikte örüyorum. Sıramı bu şekilde bitireceğim. Ters ve düz beraber ve artıyorum. Birlikte aldıktan sonra artıyorum. Önce ikisini beraber alıyorum. Sonra ipimi dolayıp artıyorum. Ve en sonunda da tekrar tersi düzü beraber aldım. Bir tane arttım ve kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi bakın burada şişimizde böyle bir görüntü oldu. Birinci ilmeğimiz kenar ilmeğimiz, ikincisi artırdığımız ilmeğimiz. Burası örneğimizin arka yüzü. Birinci yüzü ön taraftan artırarak kurduğumuz, ikinci yüzü arka yüzü, ikinci sırası arka yüzü. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu bir. Burada ilk ilmeğim artırdığım ilmek. Buradaki artırdığım ilmekleri hep ters örüyorum. Ters olarak ördüm. Bu yanındaki ilmek düz. Artırdığım, artarak gelen ilmek ters. Yanındaki düz. Artırdığım ilmekler bu yüzde hep ters olacak. Yanındaki düz. Bu sırada böyle bir ters bir düz olarak devam edecek. Bir ters bir düz devam edecek. Sıramın sonuna kadar böyle geleceğim. Burada dikkat etmem gereken hep artırdığım ilmekler ön yüzden artırarak geldiğim ilmekler bu yüzde ters olacaklar. Yanındaki ilmek de ters. Bunun buradaki mantık bir ters bir düz lastik.
Sıramın sonuna geldim. Düz örgü ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ters ilmeğimi ters ördüm. Düz gelen ilmeğimi düz örüyorum. Burayı da bir ters bir düz lastik olarak devam ediyorum. Bir ters bir düz lastik olarak burayı da sıramın sonuna kadar getiriyorum. Sıra sonuna geliyorum. Güneş de bir açıyor, bir kapatıyor. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi ön yüze geçeceğim. Arka yüze geçeceğim. Örneğimin arka yüzüne geçtim. Yine birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters gelmiş. İkinci ilmeğimi de ters örüyorum. Bir ters, bir düz lastik örgü olarak sıramın sonuna kadar geliyorum. Bir ters, bir düz lastik örgü. Sıramın sonuna kadar geliyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi o kadar kolay ki burada örnek kaydırma yok. Çapraz gideceğim, ilmeğimi bu tarafa koyayım. Yok, sağına geçireyim, soluna geçireyim, öyle bir şey yok. Birinci örneğimizi nasıl başladıksa ikinci örneğimizi de aynı başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim önde. Yine bakın burada ters ilmeğim ve düz ilmeğim. Tersi ve düzü birlikte alıyorum. Aldım ve artıyorum. Tersi ve düzü birlikte alıyorum ve artırıyorum. Ters, düz, iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Buna kesme de diyoruz. Kesiyoruz ve artırıyoruz. Kestik ve artırdık. Kestik, artırdık. Buradaki püf noktamız ters ilmeğimiz her zaman sol sağ elimiz tarafında olacak. Ve önce ikisini beraber aldıktan sonra artıracağız. İkisini beraber alacağız ve artıracağız. Sıramızın sonuna kadar böyle geleceğiz.
Bu şekilde sıra sonuna geleceğiz. Sıra sonunda da kestik ve artırdık. Son ilmeğimizi de aldık. Şimdi bakın. İkinci ilme örneğimizi de kurduk. İkinci örneğimizi kurduk. Buradan kestik ve artırdık. Arka yüzden sadece bir ters bir düz lastik öreceğiz. Ön yüzden tekrar bir ters bir düz lastik öreceğiz. Arka yüzden bir daha bir ters bir düz lastik öreceğiz. Sonra tekrar örneğimizi bu şekilde kuracağız. Şimdi arka yüzden bir ters bir düz lastiğimizi örelim. Ör, ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttığımız ilmekler her zaman ters örülecekti. Arka yüzde arttığımız ilmeği ters örüyorum. Yanındaki düz, ters, düz, ters, düz, sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Arkadan bir ters bir düz geldik. Ön yüze geçtik. Önden de bir ters bir düz geliyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters gelen ilmeklerimi ters, düz gelen ilmeklerimi düz. Ben sizin vaktinizi çok almayayım diye videomu durduruyorum. Sonra sıranın sonuna kadar geliyorum. Ee, sonra devam ediyoruz. Zaten anlaşılır bir şekilde galiba süre yeterli. Bu kalınlıkta da çok güzel oldu. İstediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Kalın iplerle ördüğünüz zaman kışlık kazaklarımızın, dik yaka kazaklarımızın bodylerini, gömleklerin üzerinde kullanabiliriz. Hırkalar yapabiliriz. Ajurlu hırkalar, yazlık hırkalar çok şık olur. Salaş bluzlar yapabiliriz. Bununla istediğimizi yapabiliriz. Çok güzel bir örnek. Şimdi arka yüzden tekrar ters düz geleceğiz. Yaptık, arkadan da ters düz olarak geldik. Şimdi tekrar üçüncü örneği de bir kuralım. Ondan sonra ben size veda edeyim. Şimdi birinci ilmeğimiz bakın arkadan ters olarak geldiğimiz için düz. Bunu düz örgü olarak örülmemiş alırsam bu kenarları çok gevşek olacak. Bunu ters olarak kabul edip ipimi ön tarafa alıp bunu da ör-, örmeyeceğim ilmeği de böyle alıp da çektirdiğim zaman kenarım her zaman düzgün olacak. Ne yapıyorum şimdi? Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters ve düz. Ters ve düzü birlikte aldım. Arttım. Ters ve düzü birlikte aldım ve arttım.
Örneğimizi bu şekilde kurduk ve bitirdik. Siz de benim kanalıma abone olursanız, abone olduğunuz için de, izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bizler kocaman aile olacağız sizlerle birlikte ve bazı videolarımda siz yönlendireceksiniz beni. Yorum yaptığınız için de, abone olduğunuz için de, izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Şu mübarek Ramazan ayında da bütün güzel dualarınız kabul olsun. Bayrama mutlulukla, huzurla girelim inşallah. Evet, örneğimiz bu. Bakın çok güzel oldu, belli oldu. Arkası da bu şekilde oldu. Arka zaten bir ters bir düz. Önde böyle. Daha önceden sizin için hazırladığım beyaz daha ince bir ipten. Bakın tiril tiril hazırladığım örnekte bu. Evet arkadaşlar, hepinize rengarenk huzurlu günler diliyorum. Ördüklerinizle mutlu olun. Ördüklerinizi giyenler de mutlu olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.